Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni videoyla daha sizlerin karşısındayız. Bugün yanımda Mustafa ve Nuri abim var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün bugün de 656'ya konuk olduk.
Hoş bulduk.
Bu sefer de Mustafa'ya konuk olduk. Mustafa şey demişti: İttifakın ve eyaletin yarısı benim hesaplarımla dolu. Hesaplarımı bir gösterelim demişti. Bugün de Mustafa'ya konuk olduk. Evet Mustafa, söz sende. Eyaletin sahibi olarak oynadığın 20 hesabı ana hesabında başlayarak bize gösterirsen mutluluk duyarız.
Olur abi. Ana hesap bu zaten daha önce de çektik. İzleyenler bilir.
Evet. En son çektiğimizde sen kaçıncı seviye?
Bizim
İlk seviyede mi şey küre?
küre ilk seviyede abi.
İlk seviyede, güzel.
Hı hı.
Balinayım diye geçiniyor işte.
<laughs> Şey yapacakmış. Nuri abi şey diyor Mustafa. Altın görünümü yapacak falan diyor. Öyle bir şey var mı peki? İlk altın görünümü yapan
Nur abi bekliyorum. Böyle biraz balina gibi eğer olursa yapacağım.
yani şey altın görünümü olan ilk Türk olarak tarihe geçecekmişsin. Öyle bir duyum aldım da. Ondan bir sorayım diyeyim dedim.
İşte Nur abiden destek bekliyorum. Bir 200-300 bin frost yollarsa öyle planlarımız var.
Ha, sponsor olarak Nuri abi buradan sana duyurulur sponsor olarak 200-300 bin Frost'ta Mustafa'yı tarihe geçireceğiz.
Abi kredi başvurusunda bulundum. Sonuca göre artık destek çıkacağız.
<laughs> Doğru, güzel, güzel. O zaman Mustafa şeyden başlayalım. Donanımlarından bir şef donanımlarını açarsan oradan bir giriş yapalım.
Geçelim abi.
Yani balina olduğu için zaten sormaya gerek yok. Donanımlar full. Tılsımların sadece herhalde aşağıdakiler 16 değil. Mızrakçılar ha, 15, 14, 14.
Bunlar kaldı abi. Nişancılarım kaldı.
Ha, nişancılar kaldı. Sen mızrakçıyı önce fullledin.
Bunlar da hoş.
15, 15. 2, 14. 4 tane de 15'in kalmış. Onu da büyük bir ihtimalle sen SVS'ye, ilk SVS'de fullersin yüksek ihtimalle.
Aynen. Vallahi bakacağız artık. Onu mu yapacağım, uzmanı mı yapacağım onu düşünüyorum daha.
Ha, yani uzman da bakar. Şimdi bir asker sayını görelim. Senin askerin ne kadar? 1,5 milyon var mı? O sen iyi. Yani Nuri abiden birazcık daha fazla askerin var işte ise.
Abi tiranda asker kaybetti. Yer kapalım diye birkaç kişiyi vurduk. Bir 300-400K askerimizi orada bıraktık geldik.
Ha, 2.4 yeter ama. Yani birazcık daha asker sayın fazla olsa olur ama sizin SVS'lerde ve etkinliklerde öldürme sayınız fazla olduğu için asker sayınızın az olmasını hani kabul edilebilir düzeyde oluyor. O yüzden hani sizin için normal aslında bu asker sayıları.
Ya bizim aslında SVS'den SVS Kale Savaşı bittikten sonra bizim kalelere otomatik kalkan sistemi gelmesi lazım.
Yani normal. Doğru.
Bir yere saldırı yapmamamız lazım ya. Yoksa durmuyor.
Engel koyması lazım direkt oyunun abi size saldırı yapmadan.
Aynen.
Abi başkanlar koyuyor işte.
Aynen.
<laughs>
Öyle bir ayar olması lazım ya. Abi koyuyor da ne oluyor? Bir saat sonra tekrar başlıyorsun ya.
Ya işte onun bir iki seviyesi üç seviyesi önce gittim birkaç kişiyi yaktım. Başkan bana dedi ki ceza veririm. Dedim ki mesaj attım. Dedim ki iki üç kişi yakıp gideceğim. Daha kimseye saldırmayacağım dedim. Arkamı bir döndüm. Ceza verdi. Bir saat. Ben de mesaj attım. Sen bilirsin bir saat sonra geliyorum dedim. Bekleyin.
Yani aslında
Kendimi de sıfırladım, onları da sıfırladım.
normal şartlarda asker sayıları şu anda dörder beşer milyon olması lazım normal şartlarda ama tabii Nuri abinin dediği gibi sizin hesaplara bir önlem gelmesi lazım. Yani asker sayıları hani arkadaşlar niye asker sayıları bu kadar az diyebilir. Kaybetmeyi seviyorlar, asker kaybetmeyi. O yüzden diyelim.
Abi bak bizim ittifak adında ne yazıyor abi?
Tımarhane.
Bir normal yani bizim askerimizin olmaması. Çok doğal.
Doğru, doğru. Doğru. Nuri abi önderliğinde.
<laughs> Aynen öyle.
Peki kahramanlara bakalım Mustafa. Kahramanlar ne alemde? Gen 11 yeni geldi size. Daha sen SVS daha yapacaksın.
Hı hı.
Bunlar full. Freya full. Maşallah Gregory full. Dördüncü kahraman ne alemde? Ha, dördüncü kahraman da sen belli bir seviyeye getirmişsin. Onu da yakında fullersin. Yakın dedim tabi birazcık zaman alır ama 4-5'te 5.
Yok 4
kahraman da 39-39.
biz şu an 5 6 gidiyorum abi ben.
O sen hepsine eşit gitmişsin anladığım kadarıyla.
7'ye de çıktım abi.
7'ye de çıktın. Maşallah maşallah. 8'leri 9'ları onlara görmek dileğiyle diyelim o zaman <laughs> Mustafa'cığım. Yani anladım onlara normal seviye basmışsın da onlara da artık canı sıkıldık sıra gidersin gibi duruyor.
Bunlar normal standart.
Tüm kahraman.
Abi TP bazen fazla olduğu için mecbur basıyoruz.
Hı hı. Sen her gen 3 kahraman gidiyorsun değil mi Mustafa?
Ya ben de aynı şekilde. Ya bizim
Standart.
Abi yani elimdeki parçaya göre aslında eğer çok harcama yapacaksan parça almak için girmiyorum.
Hı hı.
Yani iki tanesi hangi iki tane iyiyse onu alıp onu fullleyerek devam ediyorum.
Bu Gen 11'de ne düşünüyorsun peki? 3 kahraman mı gideceksin, 2 kahraman mı gideceksin? Gen 11 iyi çünkü kahraman olarak da.
Şimdi elimizdeki şeylere bakarız parçalara. Sen de bir fikir verirsin gideriz beraber.
Ha, olur olur. O zaman şimdi şeye bakalım. Uzmanlara demiştin. Senin bir uzmanlarına bakalım. Ne vaziyetteler?
Gidelim buradan abi. Sonra.
Öncelikle bir Romulus'u bakayım. Daha sonra Valeria. Şimdi balina hesabı olduğun için seviyelere bakacağım. 80 de bıraktın mı, devam edecek misin buna?
Yo, bıraktım onu.
Bıraktın.
Bunu da bu şekilde yaptım.
100 artı 4.5'a getirdin onu almak için. Burada bıraktın. Yani daha önce konuştuğumuz gibi Romulus'u bırakman senin söylediğin söylemden dolayı mantıklı. Valeria ne alemde? Valeria 60. Valeria
Bizim için önemli olan Valeria.
aynen siz
Romulus'un o kadar bir etkisi yok.
çünkü buradaki verdiği yüzde bonusundan dolayı Mustafa burada Valeria'ya gidiyor. Aslında hani normal bütün balinalar ikisinde fullüyor ama Nuri abiyle daha çok SVS'de hani kazanmak önemli olduğu için Valeria'yı fulllemeleri daha mantıklı olmuş oluyor ve Mustafa'nın da Valeria'ya gitmesi bu konuda daha iyi Romulus'a gitmektense. Ama şey toplam gücün uzmanın eyalette ne durumda? Ya da o tarafa en son geliriz.
Bakalım abi.
Bir de petlerine bakalım hazır buradayken.
Tamam. Hayvanların taşları mı şeyden mi?
Yok, bu liderlik tablosundan bakabiliriz.
Buradan mı?
Hani çoğunu zaten belli bir mor seviyeye getirmişsindir. 46 milyon. Yani kaç tanesi full petlerinin?
Hı hı.
3-4 tanesi full.
Hep, yok şöyle yani 100 olarak 80 olarak hepsini fullledik ama taş olarak sıra sıra gidiyorum ben.
İç iç. Ha, kaç tanesi full?
Full yok. Bak şöyle göstereyim.
Ha, full yok. Bir bakalım.
Mesela kırmızıya getiriyorum burayı komple.
Ha, sen hepsini kırmızıya mı getirdin?
Tabii tabii kırmızı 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 diye gidiyorum. Mesela bu mor. Bunlar mesela morda kaldı. Bu kırmızı.
Kırmızı.
İlk önce hepsini kırmızı yapıyorum. Ondan sonra tekrar en baştan fullleyerek ilerleyeceğim.
Ha, sen sırayla ilerliyorsun.
Yani bir hayvanı full yapmıyorum.
Anladım. Sen hepsini belli bir seviyeye getiriyorsun. Daha sonra tekrar başa dönüyorsun. Fulllemek için devam edeceksin. Olabilir. Bu da mantıklı.
Evet.
Bu da mantıklı. Bu şekilde olur.
Ya çünkü taşları bu hayvanlara harcarsam çabuk fulleniyor. Ama dağıtayım diyorum hepsine ki hepsi kırmızı olsun. Ondan sonra tekrar en baştan devam edeyim.
Olur olur. O da bir yöntem. O da mantıklı. O da mantıklı. Yaptığın yanlış değil. Doğru. Zaten hani pet gücü önemli. Sen bütün petlerini aynı anda oynuyorsun. E zaten fullleyeceksin. Bu şekilde fulllemeye gitmek mantıklı. Uzman gücüne bak.
Şimdi orada şöyle bir şey söyleyeyim.
Buyur abi.
Piyade sağlığı nişancı ve mızrakçı öldürücülüğünü yükselse daha iyi olur. Yani hani Mustafa hepsini yükseltmiş ama genel arkadaşlar için söylüyorum.
Önemli olan piyade sağlığı.
Evet abi o
Nişancı öldürücülüğü, mızrakçı öldürücülüğü.
ya
Sadece onlara odaklanıp onları yükselseler hiç değilse birkaç adım daha öne geçmiş olurlar.
sen bir petin içindeki özellikleri diyorsun değil mi, değil mi abi?
Aynen aynen.
Tamam. Yani şey geliştirdiğinde sadece önce piyade sağlığını renk atlatacak.
Evet evet.
Sonra dönecek diğer o dediğin senin öldü iki öldürücü 3 tane özelliği arttırıp diğer pete geçecek.
Mızrakçı ve nişancı öldürücülüğü. Evet.
Yani öyle şey harcaması işaretleri, yaban işaretlerini harcaması daha mantıklı oluyor. Nuri abinin dediği gibi de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bizim için önemli olan zaten piyade, daha sonra nişancı ve mızrakçı öldürücülükleri. Nuri abinin söylediği de bir yöntem. Siz de petlerinizi geliştirirken bu şekilde geliştirebilirsiniz. Şeyde uzman gücünde 24 milyon 274 gayet iyi. Yavaş yavaş çünkü bir sürü geliştirecek şey olduğu için senin de hepsine belli bir düzeyde yetişebiliyorsun Mustafa. Yani gayet iyi. Yani bir Türk
Aynen öyle. Ya zaten şöyle abi, sözünü kestim. Benim pet gücüm
yok yok. Hı hı.
bu en son kazma etkinliği geldi ya.
Evet.
Ben kazma etkinliğinde benim pet gücüm 37 milyon falandı.
Evet.
Ben Nuri abinin altındaydım. Yani şu İbra ile aynı seviyelerdeydim.
Hı hı.
Bu geçen hafta kazma etkinliği geldiğinde ve ondan öncesi biriktirdiklerim vardı. O etkinlik sayesinde ben bir hafta içinde 46 milyona çıktım.
Hı hı. Maşallah.
Yani bir haftada oldu bu. Yani yaklaşık 10 milyona yakın puan bastık biz burada pet gücünde. Tiran'a öyle girdik zaten.
Hı hı.
Onu hazırladık. Kazma etkinliğini özellikle mesela tavsiye ediyorum. Pet için, pet'i yükseltmek için en iyi etkinlik o. Her gün de paketler yenileniyor.
Hı hı.
Ortalama sarı taş olarak da eğer full çektiğin zaman orayı bir günde yaklaşık 1700-1800 tane sarı taş alıyorsun.
Hı hı. Yani buradan o zaman bir sonraki kazma etkinliğinde petlerini geliştirecek arkadaşlarımız için kazma etkinliğini tamamen pet için oynamasını tavsiye ediyoruz. Tabii hani paket alın diye kimseye şey yapmıyoruz. Hani paket alın kesinlikle demiyoruz ama siz de Mustafa'nın yaptığı gibi etkinlikte, kazma etkinliğinde oradaki pet olarak oynarsanız hem geliştirme açısından daha yüksek pet gücünü elde etmiş oluyorsunuz ve daha çok sizin avantajlı ve karlı olmuş oluyor.
Hı hı. Çünkü başka bir etkinlik yok. Hayvanı geliştirmek için taş alabileceğim bir etkinlik yok yani o kadar fazla.
Yani buradan
Oyundaki tek peti yükseltme etkinliği o.
Mustafa'nın yaptığı gibi arkadaşlar siz de petinizi aşağılarda kaldıysa geliştirmek istiyorsanız bu seviyelere getirebilirsiniz. Senin de Adana buradan bir bakalım kaç Adana puanım var Mustafa.
Doğru etkinliklerde doğru paketler almaya dikkat etsin arkadaşlar. Eğer alacaklarsa tabii.
Tabii ya zaten abi şey bu
Yani sırf bir şey paket almış olmak için şunu yükselteyim diye gidip sıradan şeyleri almasınlar.
evet abi.
Sadece özel etkinlikleri beklesinler. Kazma vesaire bu tarz işlerine yarayacak şeyleri alsınlar.
Ya bunu böyle yapan çok arkadaşımız var abi. Hani paket almak için paket alıyor hani bir şeyi geliştireyim ama mantıklı olmuyor. Biz her zaman söylüyoruz doğru etkinlikte doğru paketleri almak veya doğru etkinlikleri oynayarak hesabınızı geliştirmeye yönelik yatırımlar yapmayı söylüyoruz. Ama bazı arkadaşlarımız hani her gördüğü paketi alabiliyor ya işte bu da iyiymiş diyor. Aslında iyi değil. Zaten biz canlı yayınlarda ve videolarda da bahsediyoruz. Almanız gereken en önemli hani düşük yatırımlı oyuncunun dahi hani o para yatırdığında etkinlikten elde edebileceği kar önemliyse onu söylüyoruz. O şekillere Nuri abinin söylediği gibi doğru paketlere ve doğru etkinliklere oynamak. En basiti şu anda zar var. Zara oynamak mantıklı değil. Balina oyuncu için komple içine belli bir renge getirdikten sonra turuncuya getirdikten sonra kar oluyor. Ama tutup da oraya o mesela oynayan arkadaşlarımız var. Onun için mantıklı değil mesela. Ya çünkü verdiğinizin bir karşılığını alamıyorsunuz. Kabuk mesela zardan daha mantıklı olmuş oluyor. Sadece oyun için Monopoly oynuyormuşuz gibi zevk olmuş oluyor zar. Burada da evet şans işi.
Bir de şans işi.
209 milyon. Burada birazcık adada biraz geride kalmışsın Mustafa. Zaten sen adayı belli bir seviye sonra düzeltirsin. Nuri abinin üstüne çıkarsa.
Sıra sıra gidiyoruz abi.
Aynen Nuri abinin üstüne
Ona şey yaptım. Sen git ben geleceğim dedim. Bir gitsin yakalarım ben onu ileride.
Aynen aynen. Zaten kendisi gitti şu anda. <laughs> Mesaj attı. <laughs> Bir de son kez hızlıca çantana bir bakalım Mustafa. Birikimleri bir görelim. 8K T12 için hazırlıklar başlamış. Maşallah ateş kristali. Bir ateş kristalini azıcık daha biriktirirsen bu iş olur diye düşünüyorum ben.
Şu an zaten onu biriktiriyorum. Kendi kendine birikiyor yani. Ek bir şey almıyor bana hiçbir şey.
Aynen. Zaten oyun şu anda ateş kristali her yerden avantaj sağladığı için ateş kristali bir şekilde birikiyor.
Hı.
Hızlandırmalarına bakalım. Senin de pek bir hızın kalmamış. Sadece inşaat hızlandırması var. Geri kalanı kullanmışsın. Bir de diğer tarafına bakalım. Çantada ne malzeme var?
Uzmanı harcıyoruz abi.
Aynen. Sen uzmana gidiyorsun. Doğru da yapıyorsun aslında. 300 sandık var. Mitril'in 24 tane kalmış. 200 tane esansın var.
Tılsımları bitmiş ve donanımların zaten donanıma şu an ihtiyacın yok. Hepsi full olduğu için tılsıma ihtiyacın vardı.
Hı hı.
O da tılsım malzemende az kalmış. Onu da zaten sen toparlarsın bir şekilde. 2354 tane.
Ya kitap aldıktan sonra onu buluyoruz abi ya.
Aynen, o kitabı aldıktan sonra gerisini bulursun. 2354 tane de mitik parçam var. 2 tane kahramanı fullleyip üçüncü de çarktan gidebilirsin. Ha, o kahraman muhabbetine gelecek olursak da nişancıyla piyadeyi kesinlikle bence fulllemen lazım gene 11'de. Mızrakçısını tam şey yapamadım. Ben emin değilim mızrakçı konusunda. Çünkü bir sonraki genin mızrakçısı aşırı iyi ama sen işte balina hesap olduğun için 3 kahraman gideceksen eğer ki almak zorundasın. Ama kesinlikle Çarkıfelek'teki piyade ile nişancı Rufus'u yapman gerekiyor. Onu söyleyebilirim. Mızrakçıyı tam bir incelemek lazım sadece. Detaylı bir şekilde.
İşte Çarkıfelek'ten gelecek parçalarla üstüne koyup bir de kahraman salonundan alabileceğim parça sayısına göre bakacağım.
Yani, ya işte sadece
Üçünü birden yapabilir miyim? Yani sadece üçünü yapmakla bitmiyor.
tabii bunun silahı var, şeyi var ama dediğim gibi hani mızrakçısı soru işareti, nişancıyla piyadeyi kesinlikle hani senin hesabın için yapman gerekiyor.
Silahları da var bunların bir de.
Mızrakçıya bir beraber başka bir zaman bir onu inceleriz detaylı. Çünkü ben baktım da mızrakçısı pek sağlıklı değil gibi. Bir sonraki genin mızrakçısı çok iyi. Bu gen için mızrakçı pek sağlıklı gibi durmuyor. Onu bir incelemek lazım detaylı bir şekilde. Ama dediğim gibi nişancı ve piyadeyi kesinlikle fullemen gerekiyor Mustafa.
İnşallah.
Mustafa ağzına sağlık. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim abi.
Geldin bize hesabını gösterdin. Bu arada şeyi son kez videoyu kapatmadan önce şu senin meşhur ittifakını bir gösterir misin? Tek başına kurduğun.
Olur abi.
Şimdi arkadaşlar videonun başında demiştim eyaletin yarısı Mustafa'ya ait diye.
Şurada bir tane var.
Kendi ana ittifakında iki hesabı var. Bir de şimdi size göstereceği kendi yan hesaplarıyla kurduğu <laughs> ittifakı var. O derece büyüttü her seviyede. FC 10'lar, 9'lar, 1'ler, işte 8'ler, 7'ler. Yani Mustafa bunların ne
Şurada hem iyileştiriciler var hem oynuyorum bunlarla arada bir.
ha işte yani 15 tane 10-15 tane yakın hesapla Mustafa ikinci ittifak kendine ait bir ittifak da kurup oradan geliştirme yapabiliyor. Her türlü SVS'lerde olsun şeyde ki hesaplar da boş hesaplar değil, FC19 olan hesaplar. Onlar da dolu hesaplar. Burada kendine başlı başına bir dünya krallık kurdu. O krallıkla ilerliyor diye onu da bir not olarak eklemiş olalım. Zaten VIP 12 şeyde ilk başta görmüştük, bir seviyeye geliştirmişti küresine.
Mustafa'cığım başarıların devamını diliyorum. Böyle Türk hesapları, güçlü Türk hesaplarını görünce mutlu oluyorum.
Teşekkür ediyorum abi.
Yabancılar yapıyorsa biz de niye yapamayalım diye. Sizleri görünce böyle mutlu oluyoruz. İnşallah hesabın daha da iyi yerlere gelir. Zaten çok iyi. İnşallah sen de Las Vegas'lar gibi fullersin hesabını diyelim. Nuri abinin <laughs> Nuri abinin desteğiyle beraber.
Zor ama inşallah. O olur.
O olur, öyle olursa olur. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Mustafa tekrardan ağzına, yüreğine sağlık, eline sağlık.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Arkadaşlar videomuzu beğenip kanalımıza abone olup altına da bir yorum bırakırsanız videomuzun altına bizi mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.